Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikli olarak çok teşekkür ediyoruz bizleri ağırlamış olduğunuz için.
Biz teşekkür ederiz.
Sektörle alakalı çalışmalarımıza kalem kalem değinmeden önce sizleri tanımak istiyoruz.
Ben Güven Surha, Ağrılıyım. 35 senedir Eskişehir'deyim. 20-25 senedir beri bu sektördeyim.
Uzun zamandır sektörün içindeyiz baktığımız zaman. Peki sektörle tanışmamız nasıl oldu acaba?
Sektöre tanışmamız 99'da falan, 99-2000 yerlerde falan girdim bu işe. O günde beri bu işe farklı farklı yerlerde çalıştık. Kendi sektörü dükkanlarımız da oldu. Bir iki üç tane aç kapı oldu, yürümedi. Son işte 2-3 senedir buradayım. Bu mahallede hizmet veriyoruz. Burada öğrencilere yönelik çalışıyoruz genellikle. Aileye ve öğrenciye. Yoğunluğumuz öğrencilerdir. İyi de tercih ediliyor.
Evet, bulunduğumuz şehirden dolayı da dediğiniz gibi daha çok öğrenciler tercih ediyordur.
Tabii.
Eminim ki aslında bu anlamda burayı daha detaylı tanımak istiyoruz. Vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir acaba?
Vermiş olduğumuz hizmetler ızgara çeşitli genelde. Kızarmış piliç, tantuni, köfte bu tür şekilde hizmet veriyoruz. Yoğunluğumuz genel olarak kızarmış piliç, kanat incikler de yoğunluğumuz. Tantuni tabii.
Önümüzde de lezzetlerimiz duruyor zaten.
Tabii.
Harika.
Tantuni de genelde bir de özel yoğunluğumuz onda öğrenciler olduğu için. Başka ne bileyim yani Eskişehir halkı da genelde bizi tercih ediyor. Bu sektörde tekim. Izgara çeşidinde, tavuk çevirmeden.
Ürün yelpazemiz de oldukça geniş aslında baktığımızda, değil mi?
Tabii ki.
Peki bu lezzetleri tatmak isteyen insanlar nereye gelecek?
Tabii ki.
Bizler şu anda neredeyiz acaba?
Biz şu anda Tunalı Mahallesi, Sakarya 2 Caddesi, No 60 Ateş Piliç olarak Keskin Market'in 200 metre ilerisindedir.
Gayet merkezi bir yerdeyiz.
Yani aynen tabii ki. Aynen Sığıya Kavşağı'na yakın bir yerdeyiz.
Rahatlıkla sizlere ulaşabilirler.
Merkezi bir yerde.
Peki bu hizmetleri verirken eminim güçlü bir ekibe de ihtiyacımız vardır. Kadromuzdan biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki güçlü bir ekibim var. 5 tane kuryeyle burada hizmet veriyorum. İçeride çalışan personelim 6 kişi. 3 tane ustam var. İşte kombisi, garsonu bu şekilde hizmet veriyoruz. Ortalama 13-14 tane personelim var.
Paket servisimiz de bulunmakta.
Tabii paket servise 5 tane personelim var. Kuryem var.
Peki çalışma saatlerimiz nelerdir acaba?
Öğlen 11 servis başlıyor. Gece saat 2'de servisi kesiyoruz. Bu şekilde paket servisi ve hizmet içeri servis devam ediyor.
Harika. Peki Güven Bey, takdir edersiniz ki sektörde yalnız değilsiniz. Sizi diğer yerlerden ayıran en büyük özellikleriniz nelerdir? Yani insanlar neden sizleri tercih ediyorlar?
En büyük özelliğim lezzet, hijyen. Lezzet tabii çok önemli. Burada en çok lezzetten dolayı tercih ediliyorum zaten. Tek olmam, halk beni tercih ediyor. Yani bunu biliyorum, farkındayım. Gitgide zaten işim artıyor, gitgide müşterim artıyor, gitgide personelim artıyor.
Yani onu fark ediyorum ki lezzetli ve hijyen olduğu için.
Evet, yemek sektörü oldukça geniş bir sektör.
Tabii.
Bu anlamda tercih edilmek gerçekten zor olsa gerek.
Tabii ki. Yani bu da kişiye bağlıdır. Yani senin çalışmana bağlıdır, senin hizmetine bağlıdır.
Kesinlikle. Ve sizlerin vermiş olduğu hizmetler eminim ki müşteri memnuniyetini de beraberinde getiriyordur. Biraz da buna değinelim isterseniz. Nasıl geri dönüşler alıyorsunuz?
Ya genelde zaten fark etseniz yorumlarda ben çok dikkat ediyorum. Yani gönderdiğim her müşteri teşekkür ediyor. Arayıp da özellikle mesela Yemek Sepeti, Trendyol, Getir, Migros bu tür firmalarda çok sipariş alıyorum. Müşteriler de orada sipariş verdikten sonra bazıları yorum yapar, bazıları arar teşekkür eder. Hem doyurucu, hem bol, hem lezzetli.
Harika.
Hoşdur yani.
Bu yorumlar da sizi oldukça mutlu ediyordur zaten.
Aynen. Beni mutlu ediyor. Ben bu yorumları gördükçe daha çok üstüne düşüyorum, daha çok veriyorum.
Kesinlikle. Peki gelecek hedeflerimiz nelerdir acaba?
Gelecek hedeflerimiz Allah'ın izniyle inşallah Allah nasip ederse Eskişehir'de bir 3 şube daha istiyorum.
Bizler de bu anlamda yolunuzun açık olmasını diliyoruz efendim.
İnşallah. İnşallah Allah'ın izniyle.
Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
İzleyicilerimize söylemek istediğim budur. Yani hiçbir şekilde pişman olmazlar, düşünmesinler. Yani tercih etsinler, sıkıntı yoktur.
Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için.
Bir teşekkür ederim. Sağ olun.
Bizler de başarılarınızın devamını diliyoruz efendim.
Teşekkürler.